Bugünlerde Filistin meselesi, Gazze tekrar dünyanın en önemli meselelerinden birisi ve e, ciddi anlamda bir katliam, bir soykırım yapılıyor. Buradaki yapılan bir insanlık suçu ve bu suçu işleyenler de e, Siyonist Yahudiler. Siyonizm e, son bir asırdır dünyanın başına bir bela, bir felaket olarak her şekilde kendisini hissettiriyor. Paraya bir şekilde hakim oldular ve hakim bu paraya hakim olma sebepleri yine savaşlardan mütevellit olarak işte başlayan bir süreç. Bunun arka planını da işte bilen biliyordur. Belki başka zaman konuşuruz. Bizim ana gündem maddemiz, ana konuş, konuşacağımız meseleler bunlar değil ama bir Müslüman olarak, Müslüman Türk olarak bu meseleye kayıtsız kalamayız. Yüzyılın başında bu İsraillerin gelip işte İsrail kurulmadan önce Filistin'de önce bir miktar toprak satın alarak bu işi yapabileceklerini düşündüler. Çok cüzi bir miktarda da toprak, toprak satın aldıkları da doğrudur. Ama oraya götüren sebepleri, süreçleri çok iyi anlamak lazım. Siyonistler Yahudi birisine bir katliam yaptırdılar. Bir soykırım görüntüsü verdikleri bir e, katliam yapıldı ve bunun sonucu olarak oradaki kurmak istedikleri İsrail e, devletine gitmek istemeyen Yahudiler akın akın gitmeye başladılar. Daha önce çok e, İngilizlerin Balfour Deklarasyonu'yla bir şekilde e, oraya git, e, gidenler, gönderilenler çok azınlıkta kalıyordu. Ama e, Hitler'in ön açmasıyla, oraya e, zorlamasıyla Yahudiler giderek İsrail'le e, yerleştiler. Sonra ne yaptılar? bin dokuz yüz kırk sekiz öncesi orada ciddi anlamda bir yer edindiler. Sonra altmış yedi sınırları, sonraki süreçte devamlı e, topraklarını genişlettiler. Kimden aldılar? Filistinlilerden aldılar topraklarını, Suriyelilerden aldılar. Ve her seferinde çocukları katlettiler. Her seferinde. Erdoğan'ın iki bin dokuzda Şimon Peres'e karşı One Minute çıkışını hatırlıyorsunuzdur. One Minute diyerek Erdoğan'ın oradaki söylediklerinin ne kadar doğru olduğunu da gördük, yaşadık değil mi? İsrail, Siyonizmi Katliamcıdır. Çocuk, çol, çoluk çocuk demeden katlederler. Bunu geçmişte de yaptılar, şimdi de yapıyorlar. Nitekim buna benzer birçok açıklamayı yakın zamanda gördük. Yani düşünebiliyor musunuz, bir hastaneyi içerisinde beş yüz kişinin olduğunu, ağırlıklı olarak e, kadın ve çocukların olduğu bir hastaneyi bombaladılar. Orada arama kurtarma faaliyeti yürütenlerin üstüne tekrar bomba attılar. Ve sonra da dediler ki biz bunu biz yapmadık. Hamas yaptı dediler. Ama oysa tüm deliller bunun İsrail tarafından yapıldığını gösteriyor. Yani İsrail'in bir de suç ortağı var. Bu suç ortağı öncelikli olarak Amerika Birleşik Devletleri, ardından da kıta Avrupa'sındaki bazı ülkeler İsrail'in suç ortağıdır. Şimdi bu meseleden işte Hamas'ı sorumlu tutanlar oluyor. İşte efendim Hamas saldırı yapmasaydı şöyle olurdu böyle olurdu diyorlar. Ama onların yerinde ol, ol, olacak olursanız küçücük bir, bir yere iki milyon üç yüz kişinin sıkıştığını düşünün. Ya da işte başka bir örnek vereyim. Daha iyi anlarsınız belki. yüz metrekare bir eviniz var. İçinde de yirmi otuz kişi yaşıyorsunuz. Böyle bir ortamda nasıl insanlar yaşayabilir? Düşünebiliyor musunuz? Yani yıllardır o hikaye bir şekilde insanlık dramı olarak kendisini gösteriyor. Yıllar önce e, yine çok güzel gazetecilik örneği veren sevgili dostum Mehmet Akif Ersoy'un yazdığı Tünel diye bir kitap vardı. Orada insani yardımların o tünellerde nasıl geçirildiğini anlatıyordu. Şimdi o tünelin, e, tünellerin zaman zaman bir çıkış noktası olarak e, Gazze'lilerin karşılarında durduğunu, bir şekilde e, yoktan füzeler yaptıklarını ve o füzede yenilmez, delinmez dedikleri demir kubbeyi İsraillerin başına yıktığını gördük. Yenilmez denilen İsrail yenilir. Yenilmeyecek olsaydı Firavun'un orduları yenilmezdi. Yenilmez olsaydı e, Ebu Cehiller yenilmezdi. Yenilmez olsaydı Moğollar yenilmezdi. Efendim e, Haçlılar yenilmezdi. Bunların hepsi imanla yenildi. Yine güçlü bir iman bunları yenebilir. Şimdi bu olayın arka plana bakıldığı zaman bunun sadece Gazze'de sınırlı kalacağını düşünen varsa burada büyük bir hayal görüyordur. Olayları tamamen e, çok dar bir açıdan görüyordur diyebiliriz. Bu meseleyi anlayabilmek için İsraillerin, Siyonistlerin Arz-ı Mevut denilen vaat edilmiş topraklarını anlamak, görmek gerekir. Bu bir komplo teorisi değil. Bu bir gerçek ve bunu, buna iman etmiş bir yapı var. Ve buna destek veren, o Siyonizme destek veren evangelistler var ve evangelistlerin e, Önemli bir ismi, her ne kadar kukla olsa, efendim e, ayakta durmaktan aciz olsa, konuşmaktan aciz olsa da Biden, Biden da bir evangelist ve evangelistlerin bu noktadaki durduğu yer Siyonizmle birlikte. Onların bir hedefleri var. Bu hedeflerin içerisinde bir iki adım sonra bizim topraklarımız da var. Yarın o çocukların yerinde sizin çocuklarınız olacak arkadaşlar. Bizim çocuklarımız olacak. Bunları ajite etmek için söylemiyorum. Bunlar bir gerçeklik ve bu gerçekliğin üzerinden olaya baktığımız zaman daha net anlayabiliriz. Belki o çocukların acısını içimizde daha, sızısını daha net hissedebiliriz. Bazılarınız biliyordur, ben yakın zamanda annemi kaybettim ve ondan dolayı oldukça üzüntülüyüm. Ve bu üzüntümü yaşarken o sedyeye, annesinin sedyesine tutunmuş bir çocuk e, fotoğrafı var. Görmüşsünüzdür. Görmediyseniz gör, görün ve o çocuğun yerine kendinizi koyun, empati yapın. O çocuğu gördükten sonra ben anneme üzülmekten utanır oldum. Neden? Ben annemle yaşamıştım. Ee, onun e, şefkatini e, en azından çocukluğumda on yaşıma kadar yaşamıştım. Daha sonra evden ayrıldım, dışarıda eğitim hayatım oldu bir şekilde ama yine e, rahmetli annem altmış sekiz yaşına kadar yaşadı. E, ama oradaki dramlar, çocuklarını kaybeden analar, efendim o yine bir çocuk vardı. Kız kardeşinin saçının telini almak için uğraşıyordu. Yaralıydı ve kız kardeşinin saçının telinden alıp onu hatıra olarak saklamak istiyordu. Yani bu dramlara kayıtsız kalabilmek mümkün mü? Bu gerçeklik bir şekilde kendisini her şekilde gösteriyor. Ve burada yüz yıldır süregelen bir planlama var. Ve bu planlamada burada bir e, büyük İsrail projesinin e, olduğunu ve bu, bunun topraklarının da bizim e, topraklarımızı da içine aldığını az önce de söyledim. Yine Osmanlı'nın son döneminde Osmanlı zayıfladığında bu, burada Gertrude Bell denilen bir e, İsrail ajanı kadın arkeolog e, olarak geliyor buralara. Konya'da da bulunuyor. Efendim Adanalı bir Ermeni e, ile e, birlikteliği var. E, bu, bu topraklarda da bulunuyor ama ağırlıklı olarak Suriye'de ve Irak'taki aşiret e, reisleriyle, efendim şeyhlerle görüşüp orada ayrılıkçılığı bir şekilde e, kaşıyor. O, nitekim bir süre sonra Irak'ta bir e, Manda İngiliz Krallığı kuruluyor. Ve bu kurulduktan sonraki süreçte E, bakıyorlar ki e, geçmişte eleştirdikleri e, Osmanlı ya da Türkler o İngiliz krallıklarından, İngilizlerden daha iyi ve e, tekrar e, Türkiye'ye bağlanma sözü, e, sözleri yayılıyor aşiretler tarafından. Zaman zaman şimdi de duyuyoruz o coğrafyalardan işte biz Türkiye'ye bağlanalım diyen işte yüz iki yüz e, aşiret reisinin olduğunu ben defalarca haberlerde okudum. E, bunlar çokça konuşulmaya başlayınca bu sefer Türkiye'nin uğraşması gereken başka bir mesele e, çıkarmak istiyorlar. Nitekim e, Binbaşı Nobel diye bir e, yine ajan görevlendiriliyor ve Doğu ve Güneydoğu'da Kürt aşiret e, reisleriyle bir şekilde bir e, bir dizi görüşmelerle onları ayaklanmasını sağlıyor ve Türkiye'nin de içeride uğraşacağı bir mesele olduğu için dışarıdan herhangi bir şekilde e, Türkiye'nin işte Musul, Kerkük nasıl çıktı elimizden, nasıl, nasıl oldu bunlar, bunların arka planlarını belki uzun uzun tartışmak gerekiyor ama bunlar Türkiye'nin bir sürü meselesi olduğu için hiç tartışılmadı. on iki adalar tartışılmadı. Oradan oraya geçmiş gibi gözüküyorum ama bunlar birbirinden bağımsız meseleler değil. Bunlar birbiriyle ilintili meseleler. Biliyorum tarihçi değilim ama kör de değilim. Olup biteni görüyorum. Ee, bu toprakları için kanını dökmüş, on beş Temmuz'da kanını dökmüş, buramdan yaralıyım. on beş Temmuz'da yaralandım. Efendim, dedelerini şehit vermiş bir Türk ferdiyim. Filistin'de olanlar sadece orada kalacak olduğunu düşünmemenizi tekrar tavsiye ediyorum. Çünkü bunların belki on yıl sonra, yirmi yıl sonra, belki daha yakın zamanda bizim topraklarımıza da sıçraması mümkün. Siz sanıyor musunuz ki FETÖ, P K K bunlar işte FETÖ İslam için çaba gösteriyor, FETÖ elebaşı. Bunların İslam'la falan alakası yok. Sanıyor musunuz ki P K K Kürtlerin bağımsızlığı için çalışıyor? Bunların da e, Kürtler en çok katlettikleri, öldürdükleri Kürtler zaten. Onlarla da alakası yok. Bunlar aslına bakarsanız tamamen bu Siyonizme hizmet eden yapılardır. Mavi Marmara zamanında o FETÖ elebaşısının söylediğini hatırlıyor musunuz? Otoriteye saygılı olun demişti değil mi? Otorite kim? İsrail. Kimin kucağında FETÖ? İsrail'in kucağında ama İsrail ile birlikte ortak olan Amerika'nın kucağında. Dolayısıyla bunları çok iyi görmek, analiz etmek gerekiyor ki yarınlarımızda daha güvenli bir dünya bırakalım. Ve şunu da söylemiş olayım. Filistin meselesi ne Türkiye'nin ne İslam aleminin meselesi değil. Filistin meselesi insanlığın meselesidir.
İslam alem, İslam aleminin, e, Türkiye'nin, şu ülkenin, bu ülkenin meselesi değildir. Çünkü orada çocuklar katlediliyor, çocukların gelecekleri yok ediliyor, bir halk yok ediliyor ve e, soyu tükenmekte olan canlılara gösterilen ilgi alaka maalesef oradaki çocuklara gösterilmiyor. Lütfen e, titreyip kendimize gelelim. Hiçbir şey yapmıyorsak sesimizin duyuracağı şekilde e, sosyal medyadan paylaşımlar yapalım. Bu olaya, bu meseleye kayıtsız kalmayalım.